Arkadaşlar. <clears throat> Saçımızı başımızı düzeltelim. Evet, bugün günlerden Galatasaray. Galatasaray'ımızın maçı var bugün. Biz öylesine sevdalı, öylesine deliyiz ki antrenmanları, kampları, seyahatleri, uçuşları, lig maçları, kupa maçları, hazırlık maçları fark etmiyor ya. Galatasaray mutlu, biz mutluyuz arkadaşlar. Galatasaray'ın kazandığı gün, ertesi gün, ondan sonraki gün bizden mutlusu yok herhalde. Ama Galatasaray'ın kazanamadığı veya yenildiği maçların ertesinde hayattan bıkmışız, soğumuşuz. Fenerbahçeli kardeşlerimi, arkadaşlarımı, dostlarımı anlıyorum. Yani onlar uzun süredir başarıya hasretler. Ama Okan Hoca'nın da bir suçu var arkadaşlar. Okan Hoca'ya burada biraz değinmek istiyorum. Olumsuz anlamda. Bizi o kadar alıştırdı ki seri galibiyetlere, 11 maçlar, 12 maçlar, 13 maçlar, içeride dışarıda fark etmiyor. En ufak bir puan kaybında, en ufak bir mağlubiyette Okan Hoca'ya yuhlamalar, ıslıklamalar, bağırmalar, çağırmalar. Bakalım bugün akşam maç var. Kupa maçı, yarı final. Konya'da. Konya düşme potasının çok yakınında. Kupayı da almak istiyorlar açıkçası. Asılıyorlar da kupaya. Recep Hoca gayet beğendiğim güzel bir hoca. Gerek maç içinde, gerek maç öncesi, gerek maç sonrası yorumları, futbola dair, Türk futbolunun gelişmesine dair yorumları dikkate alınması gereken hocalardan biri. Yapıcı, iyi bir hoca yani Recep Hoca. Ümraniye'deyken takip ettiğim bir hoca. Onun dışında Okan Hoca'dan akşam yine ben Günay bekliyorum kalede. Günay'la başlaması muhtemel. Frankowski oynar. Apo Sanchez, Eren'le başlar. Belki İsmail'i görmek için İsmail Jakobs'la da başlayabilir ama çok küçük bir ihtimal. Orta sahada tandem bozacağını düşünmüyorum. Lemina, Torreira, önlerinde Sara. Barış lig maçında, Eyüp maçında cezalı olduğu için muhtemelen Barış ilk 11 başlar. Diğer kanatta Yunus, ileride de Morata ile başlayabilme ihtimali çok yüksek bu maçta. Gidişatına göre, maçın gidişatına göre de Osimhen'le oynayabilir. Osimhen oyuna girebilir.
Kritik haftalar. Son 5-6 hafta lig için konuşuyorum. Konya maçında vereceğimiz en ufak bir sakatlık Allah korusun ligin geri kalanını etkiler. Özellikle Osimhen'den, Sanchez'den, Torreira'dan Allah korusun. Lemina'dan birinin sakatlanması kupadan daha önemli bence. Hani Okan Hoca'nın biraz buraları da düşüneceğini düşünüyorum açıkçası. Aynı zamanda da hani kadro kalitemiz bakımından Konya'dan öndeyiz. Konya'dan iyiyiz. Şimdi çok da iyiyiz. Hani rotasyonlu bir kadroya çıksa da maçı almamız gerekiyor. Ama ben Okan Hoca'nın çok fazla rotasyon yapacağını düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray'da bir kupası yok Okan Hoca'nın, Türkiye Kupası. Bu sene Türkiye Kupası'nı almak isteyebilir. Çift yapıp, duble yapıp sezon sonu da Süper Kupayı alıp üçleme yapmak isteyebilir Okan Hoca. Hani o konuda da anlayış gösterebiliyorum Okan Hoca'nın böyle bir talebi, böyle bir isteği olursa. Yadırgamam. Çok fazla geride kalan iki sezonda Türkiye Kupası'nı ben çok önemsediğini düşünmüyorum Okan Hoca'nın. Okan Hoca da biliyor. Yani Türkiye'de antrenörlüğün, hocalığın devam edebilmesi için ligde aldığın sonuçlar çok önemli. Onun dışında çok dediğim gibi çok büyük bir rotasyon beklemiyorum. Muslera'nın yerine Günay'la başlaması çok büyük ihtimal. %100 muhtemelen Günay'la başlayacak. Çünkü Günay'ın hem geçen çeyrek final maçında Fenerbahçe kupa maçında başarılı bir performansı vardı. Hem de forma şansı bulduğu her maçta bence Muslera'nın arkasında 11, 12 yıldır, 13 yıldır bekleyen işte kalecilerin yapamadığını yaptı abi bence Günay. Yani Günay'ı kim ne derse desin takdir etmek lazım. Hani forma şansı bulduğunda ya Muslera'ya ne olur hani sakatlansa Muslera sonrası kaleye kim geçer diye ben hiçbir taraftarın endişe ettiğini düşünmüyorum. Ama geçtiğimiz senelerde neler neler denedik ya biz. Dünya adam denedik Muslera'nın arkasında. Acaba Muslera'ya bir şey olsa, herhangi bir sakatlık geçirse, herhangi bir uzun süreli bir kart cezalısı olsa kara kara düşünüyorduk ama ben yine Muslera'ya tabii bir şey olmasın. Muhtemel son senesinde forma giyerek son senesini şampiyonlukla taçlandırıp öyle ayrılmasını temenni ederim ama hani Muslera'da çok bir şey sıkıntı olsa ben Günay'ın da Muslera'ya yaratmayacağını düşünüyorum. Çünkü Muslera da ister istemez yaşlandı. Reflekslerin kısmında bir sıkıntı var. Büyük sıkıntı var hatta. Ama o açığını Galatasaray'daki en önemli, Galatasaray'daki kaleyi koruduğu süre boyunca en önemli özelliği Muslera'nın yer tutuşu abi. Ben Muslera kadar pozisyona göre kalenin neresinde duracağını bilen, Neresinde hareket edeceğini, neresinde adım alacağını bilen kaleci görmedim abi. Çok uzun süredir. Muslera'nın Galatasaray'daki en büyük başarısı, Galatasaray'daki başarısının en büyük sebebi Muslera'nın inanılmaz yer tutuşu, yer bilgisi. Çünkü yani uzanamadığı böyle çok nadir top hatırlıyorum. Hani çok çok güzel goller yedi. Juraj Kuçka'dan, orta sahadan gol yedi ama antrenörler, kaleci antrenörleri, hatta hocalar maç içerisinde hücumun yönüne göre, hücumun edildiği alana göre kalecilerden kale alanı çizgisinin dışına kadar çıkmasını isterler. Çünkü büyük takımlar, özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, eski Beşiktaş, bu seneki Beşiktaş'tan bahsetmiyorum. Oyunun büyük bir kısmını rakip yarı alanda oynadığı için kontra yeme ihtimalleri çok yüksek oluyordu. Zaten Muslera da bunu gereğinden fazla kapattı. Bu açığı gerideki yediğimiz kontralarda gerek libero gibi topları uzaklaştırma, kontrol altına alma konusunda inanılmaz başarılı bir kaleciydi. Çok fazla pozisyon hatırlıyorum. Hani geçen sene üzerinde özellikle. Savunma arkasına atılan uzun toplarda Muslera bir libero gibi çıkıp gerek topu taça, gerek sağ beke, sol beke ya da sağ sol stopere indirip topun bize geri kazanımı konusunda çok fazla katkısı oldu Muslera'nın. Özellikle yer kale çizgisi anlamında söylemiyorum. Yer belirleme, yer iyi kapma anlamında. Oyunun oynanırken de, top oyunun içerisindeyken de Muslera'nın saha içerisinde durduğu yerler çok önemli. Geri dönen topların, sahipsiz topların kazanılması konusunda da çok önemli. Arayacağız. Yani kim ne derse desin Muslera Galatasaray'ın 13 yılı, 14 yılı yaklaşık 7 tane falan şampiyonlukta doğrudan katkısı var. Hüzünleniyor insan Muslera'nın gidecek olmasına. Tabii biz Z kuşağı değiliz ama Y kuşağının <clears throat> sonlarına doğru biz Hagi'leri falan çok net izleyemedik. Çok net hatırlayamıyoruz. Daha o zaman yaşlarımız 9-10. Ama Muslera bizim çocukluğumuzda geldi. Büyüdük. 35'li 36'lı yaşlara geldik. Muslera hala Galatasaray'ın kalesinde. Galatasaray'ın kalesini koruyor. Muslera bizimle büyüdü. Biz Muslera'yla büyüdük. Son anda Muslera, son anda Muslera. Allah onun da bundan sonraki hayatında, kariyerinde planladığı ne varsa inşallah gönlüne göre versin. Çünkü en çok bence o hak ediyor. Galatasaray'da yaptıklarıyla, Galatasaray taraftarına kendini adamışlığıyla.
Onun dışında da muhtemel ki önümüzdeki sezon bir tane sağ bek transferi yapacağız. Ben Frankowski'nin tuttuğunu düşünmüyorum. Opsiyonunu kullanıp kullanmayacağıyla alakalı da bir fikrim yok. Yani dörtlü oynamaya devam edeceksek muhtemeldir bir tane sağ bek transferi görünüyor. İnşallah değerlendirebilseler keşke. Devre arasında Gökhan Sazdağı'nın alınma ihtimali söz konusu olmuş. Kayseri'nin sağ beki. Fenerbahçe maçında da, hafta sonu Fenerbahçe maçında da izledik. Hani ligin bence en iyi kanatlarından biri. Top kendisindeyken hani çoğu hata olumsuz sonuçlandırıyor. Topları öldürüyor. Takım arkadaşlarını küstürüyor vesaire vesaire ama bireysel anlamda şu anda ligin en iyi toplu adam geçebilen, dribbling atan oyuncusu Alexander Maximin'i bildiğin yani patates etti ya Gökhan. Hani 13-14 pozisyon hatırlıyorum. Üçünde dördünde böyle çok zor geçebildi Gökhan'ı. Hani ben bir Galatasaray maçı hatırlıyorum. Bu senenin ilk yarısındaki Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yendiğimiz maçta ilk yarım saat 35 dakika 40 dakika biz Kaan'la çok zorlanmıştık Alexander Maximin'i durdurma konusunda. Gökhan Sazdağ da bir alternatif olabilir. Değerlendirilebilir. Adam adresi teslim orta açıyor. Bu sene de sosyallik oyuncuları, sosyallik oynayan arkadaşlar varsa aranızda Gökhan Sazdağ'ın da çoğu hafta biz kadroya yazmayı başardık. İyi de puan aldık Gökhan Sazdağ'dan. Değerlendirilebilir. Onun dışında Eren Elmalı'nın sol beke ilaç olduğunu geçenki canlı yayında da söylemiştim. Eren Elmalı'nın da muadili bir adam, Eren Elmalı tarzında bir sağ bek açığımızı kapatabilecek bize bir adam şart. Sacha Boey ihtimali konuşuluyor. Bayern Münih'te forma şansı bulamıyor. Keşke öyle bir ihtimal olsa Sacha Boey'i tekrar takıma kazandırabilsek. Çünkü önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi önemli bir faktör yine. Kendini göstermek isteyen oyuncuların Şampiyonlar Ligi'ne, Türkiye Süper Ligi şampiyonluğunun direkt katılacak olmasından dolayı avantajlı durumdayız şu anda transfer dönemi için konuşuyorum. Gerçi Galatasaray'da hiçbir dönem transferler erken yapılmadı. Hiçbir dönem kampa transferler yetişmedi. İnşallah bu sene yönetim akıllanır, aklını başına alır da Okan Hoca'ya tam kadro kamp yapma ihtimali sunarlar. Bir de öyle deneyelim abi. Sezon başı çünkü inanılmaz kötü açıyoruz. Bizim iki ayımız boşa gidiyor. Kazanıyoruz ama oyuncu kalitesiyle kazanıyoruz. Oyun kalitesiyle değil, oyuncu kalitesiyle. Muslera'nın bireysel performansı, Osimhen'in, Icardi'nin, işte Yunus'un, Barış'ın bireysel performanslarıyla maç kazanıyor sezon başında 5-6 maçları. Hep böyle, böyle zor gidiyor. Sonrasında ivme kazanarak devam ediyoruz ama biz abi geçen sene Young Boys'e elendik ya.
Young Boys gibi bir takıma elendik. Yönetimin transferleri zamanında yapmamasından kaynaklı. Aleykümselam kardeşim. İnşallah yönetim aklını başına almıştır. İnşallah bir planlamasını sezon bitince değil de sezon bitmeden yapmayı düşünmüştür. Sezon bitmeden gerekli adımları atar. Sağ bek. Gerekiyorsa mutlaka bir 10 numara transfer yapılması gerekiyor. Paulo Dybala olabilir. Ya mutlaka bizim bir 10 numara transfer etmeye ihtiyacımız var. Osimhen için Manchester United konuşuluyor. Juventus konuşuluyor. Bu iki takımın da Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gitme ihtimalleri çok zayıf. Hani şu anki sonuçlara göre iki takımın da Şampiyonlar Ligi ihtimali çok zayıf görünüyor. Ben Osimhen'in de Şampiyonlar Ligi'ne gidecek bir takımla devam edeceğini düşünüyorum. Hani biz hani Osimhen'e sorsalar Galatasaray mı Juventus mu, Galatasaray mı Manchester mı Şampiyonlar Ligi'ne gidememe ihtimallerine karşılık söylüyorum bunu. Ben Şampiyonlar Ligi'ne gidecek bir Galatasaray'da kalması Osimhen'in ilk tercih olacağını düşünüyorum. Galatasaray bu Şampiyonlar Ligi faktörünü Osimhen'de de kullanabilirse Osimhen'in kalacağını, seneye Icardi ile Tottenham maçındaki bize bir maçlık, iki maçlık Kasımpaşa Tottenham maçlarında verdikleri güzel oyunu baskılı ön alan presiyle Okan Hoca'nın aslında kurmak istediği oyunu bize izletebilirler. Yani o Frankowski ondan sonra değerlenebilir. Frankowski'yi orada oynatırsak değerlendirebiliriz. Morata'nın ben İspanya'ya döneceğini düşünüyorum. Morata çünkü ya bizim ülkemizde İspanyol futbolcular tutmuyor abi. Bu bizim topraklarımızda İspanyol tohumu tutmuyor abi. Bizim topraklarımızda İspanya'dan gelen Josico'lar, işte Guiza'lar, Jose Rodriguez geldi Galatasaray'a Real Madrid'den. Morata olmuyor. İspanyol Mata geldi. Mata gerçi yaşlıydı geldiğinde ama hani çok fazla İspanyol futbolcunun ben ülkemizde başarılı olduğunu hatırlamıyorum. Hani hatta başarısız olduğu daha çok hani istatistiklere bakarsak. Ben hatırlamıyorum yani Türkiye'ye gelip de belki biraz Guti, o da çok yaşlı geldi. Onun dışında ben İspanya'dan futbolcu ya da İspanyol futbolcu alınmasına ben karşıyım abi. İspanyol ve Afrika topraklarından ben Galatasaray futbolcu alınmasını istemiyorum abi. Galatasaray bu iki taraftan aldığı, bu iki kıtadan daha doğrusu İspanya ve Afrika kıtasından aldığı oyunculardan verim alamıyor abi. Oynuyorlar. En yüksek verim aldığımız oyuncu Feghouli'ydi. Orada da 3 ayları bekliyorduk abi. Yani 3 aylar gelse de Feghouli oynasa, 3 aylar gelse de Feghouli oynasa.
Belhanda'nın takıma verdiği zarar, Belhanda'nın takıma verdiği sıkıntı, yani Fatih Terim'in iki sezon haricinde Belhanda asi, ne yapacağı belli değil, sürekli kırmızı kart potansiyeli çok yüksek. Yani buraların ırkına, yani dünyanın en iyi kickbox dövüşçüsü, Muay Thai dövüşçüsü Badr Hari'ydi bence. Yani adamların ırkında var abi. Fas'ta, Cezayir'de, hani ırkçılık değil kesinlikle söyleyeyim. Asi adamlar abi, sürekli bir kavga, sürekli bir dövüşe yatkınlık. Fenerbahçe'de Nabil Dirar vardı. Bak Ramazan bitti, bayram geçti. En-Nesyri'yi göremiyoruz. Ramazan'da oynadı. Bayram geliyor diye, dini bayram diye. En-Nesyri ondan sonra ortalıktan kayboldu abi. Bu Afrika kıtasında ciddi bir sorun var abi. Afrika kıtasından bizim ülkemize futbolcu girişinin yasaklanması lazım abi. Kim ne derse desin abi. Ben hatırlamıyorum ya böyle çok çok böyle dolu dolu 3 sezon 4 sezon kalıp hani 3 sezon 4 sezonda yüksek performans gösteren, kendini salmayan Afrika kıtasından oyuncu hatırlamıyorum abi. Hani böyle Cezayir, Fas, Tunus, Mısır taraflarından bahsediyorum. Hani Eboue geldi, işte Drogba geldi falan filan ama hani bizim ihtiyacımız olan oralar değil. Bizim ihtiyacımız olan biraz daha böyle kalburüstü liglerin ilk 5-6 ligin daha çok böyle parlamaya yakın, parlatılması gereken oyuncular bulmamız gerekiyor. Hani Gabriel Sara tarzında. Maliyetler artık çok yükseldi. 5 liraya 6, 5 milyon, 6 milyon, 7 milyona öyle seni Avrupa'da ligde taşıyacak oyuncu alma şansı çok zayıf. Artık oraların da maliyetleri çok yükseldi. Hani Galatasaray'ın Gabriel Sara'ya verdiği paraya herkes çok falan diyor ama Gabriel Sara tarzında, Gabriel Sara niteliğinde, böyle özelliğinde bir oyuncuyu 5 milyona, 6 milyon, 7 milyon euroya alma şansın yok. Bizim artık bu işi taraftar, yani Galatasaray, Fenerbahçe özelinde söylüyorum. Taraftarı mutlu etmek için sürekli yüksek maliyetli transferler yapılıyor. Yaşları gençmiş oyunculara ölü yatırım abi bunlar. Bunlar ölü yatırım. Bizim yapmamız gereken transferlerin çoğu Gabriel Sara tarzında, işte Ferdi Kadıoğlu tarzında gurbetçi oyuncu da bulabiliriz. Ferdi Kadıoğlu olur, Barış Alper Yılmazlar, Kerem Aktürkoğulları, altyapıdan Yunuslar, Yusuf Ayçiçekler. Bizim bunları çıkarmamız gerekiyor. Bizim artık futbolu endüstriye de dökmemiz gerekiyor. Futbolu bizim hani 8 milyonluk 10 milyonluk Hollanda bugün dünyanın en büyük altyapılarına sahip ya. Çıkan oyunculara bak ya. Frenkie de Jong'ları, Matthijs de Ligt'ları. Abi bizim 85 milyon 90 milyon nüfusumuz var. Bir tane forvet oyuncusu çıkartamıyoruz.
Burak Yılmaz gitti. Hala milli takımda biz Kerem Aktürkoğlu'nu mu atalım? Barış Alper Yılmaz'ı mı oynatalım? Hani kimi oynatacağımız belli değil abi. Bizim bir 9 numaramız, böyle pivot santrafor dediğimiz 9 numaramız hala yok. Ama git Hollanda'ya. Hollanda 2 senede bir 9 numara çıkartıyor. Parlatıyor, parlatıyor, parlatıyor. Hoppa gönder Milan'a. Abi gönder Inter'e. Gönder Benfica'ya. Gönder Lizbon'a. Niye abi bizden kimse oyuncu almıyor? Bizim buralara oturup düşünmesi gerekiyor. Hani futbolun paydaşlarının, futbolun ortaklarının, futbolu yönetenlerin, federasyonun, Kulüpler Birliği'nin, Kulüpler Birliği Başkanı'nın artık bizi herkesin benden çok biz demesi gerektiği döneme giriyoruz. Çünkü abi yani deniz bitti. Bence deniz bitti arkadaşlar. Hani kum görünüyor. Bu maliyetler, ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik durum. Hani transfer ediyorsun bir oyuncuyu. Geçen sene transfer ettiğimiz 2 milyon 3 milyon eurolar yıllık ödeme yapacağımız oyuncular Euro 15 iken aldık biz adamı. Euro şu anda 40'ın üzerinde abi. Hani kulübün geliri, bilet geliri, forma geliri TL üzerinde. Ben bugün forma almaya gidiyorum. TL üzerinden forma alıyorum. Sezon başı bir fiyat açıklanıyor. 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira, 6000 lira neyse. Gidiyorum 3000 liraya bilet alıyorum. Atıyorum sezon başında 3000 lira 200 dolarken bugün 90 dolar. Kulüp aynı TL bazında aynı TL bazında aynı parayı kazanırken dolar bazında, euro bazında kazandığı para yarı yarıya düşüyor geliri. Ama oyuncuya verdiğimiz para euro olarak, döviz olarak verdiğimiz için hani atıyorum 1 milyon tane forma satıp ya da 1 milyon çok büyük bir rakam oldu. 10 bin tane forma satıp bir oyuncunun bir yıllık maaşını karşılayacakken dövizin yükselmesinden kaynaklı 20 bin forma satmamız gerekiyor artık bizim abi. Hani Euro 20 iken aldığımız adamı şu an Euro 40 olduğunda bizim 10 bin tane forma satacağımız yerde 20 bin tane, 10 bin tane formamız çöpe gidiyor yani. 10 bin tane formadan gelen geliri oyuncunun bir yıllık maaşı olarak hesaplıyoruz sezon başı. Sezon sonunda diyoruz ki abi 20 bin forma gitti. 10 bin forma nereye gitti abi? Kontratların daha böyle makul seviyelerde yapılması gerekiyor. Ama işte ligimize getiremiyorsun böyle düşük kontratlı oyuncuları. Onun için plan program, sponsorluk anlaşmaları bunların hepsinin TL bazında değil Euro bazında yapılması gerekiyor. Allah'tan Ali Koç, Dursun Özbek Galatasaray'ın başına geldiğinde borçları döviz bazından TL bazına çevirdi. Çok büyük bir belki Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Fenerbahçe'ye yaptığı en yararlı iş oydu.
Borçları dolardan, eurodan TL'ye çevirip TL karşılığında borç ödeyerek zaten hani borçlar da öyle azaldı. Fenerbahçe'nin 300 milyon, 400 milyon euro borcu 60 milyon, 70 milyon eurolar öyle düştü. Neyse. Yine konuşacak çok konu var arkadaşlar. Şimdi yayını kapatıyorum. İyi günler herkese.